Her ilmin bir usulü vardır. Usul dediğimiz şey yöntem demektir. Yöntemi biliyorsunuz değil mi? Metodoloji. Her ilimin bir metodolojisi vardır. Aslında arkadaşlar her şeyin bir metodolojisi vardır. Yani bizim bu camiye gelişimizin bile bir usulü, bir yöntemi, bir metodolojisi vardır değil mi? Abdest alırız, kapıyı açarız. Bugün itibariyle maskelerimizi takarız, seccademizi alırız, geliriz, saf düzeni alırız. İmam orada durur, cemaat burada durur. Bakın hepsinin bir metodu var, bir usulü var, yöntemi var. İlim öğrenmenin de arkadaşlar yöntemi var. Her işin yöntemi olduğu gibi. Tefsir ilmini öğrenmenin de bir takım yöntemleri var. Usul olmadan, yöntem olmadan, metodoloji olmadan ulaşmak istediğiniz yere ulaşamazsınız. Yani siz buradan Türkiye'ye gitmek istiyorsanız ya uçağa bineceksiniz ya da karayoluyla gideceksiniz veya trenle gideceksiniz. Başka bir yolu deneyemezsiniz. Usulü çünkü şu anda odur. Onunla gidersiniz. Öyle değil mi? Ne bileyim, ya da siz İstanbul'dan benim şehrim olan Erzurum'a gidecekseniz ben gemiyle gideceğim diyemezsiniz. Çünkü Erzurum'da deniz yok. Yani oraya gitmenin bir metodolojisi var, yöntemi var. Nedir o? Ya trenle gidersiniz, ya uçakla gidersiniz, ya otobüsle gidersiniz ya da kendi aracınızla karayoluyla gidersiniz. Ama gemiyle gitmeyi denemeyin, gidemezsiniz. Usulsüz vusul olmaz derler. Kem aletle kemalat olmaz derler. Bu ne demek? Kem alet demek kötü alet, bozuk alet, işe yaramaz alet, herhangi bir alet. O aletle olgun bir iş yapılmaz. Bilgisayarınız bozuksa oradan düzgün bir iş çıkaramazsınız. Önce aleti düzeltmeniz lazım. Dolayısıyla her şeyin bir usulü, yöntemi vardır. İlim öğrenmenin de bir usulü ve yöntemi vardır. Arkadaşlar, kainatı yaratan Allah'tır. Bütün kainata hakim olan yine Allah'tır. Kainatta var olan her bir varlık onun varlığını gösterir. Allah'ın varlığına işaret eder. Bunun için Kur'an-ı Kerim'e baştan sona baktığımızda Allah'ın varlığını ispat etmeye çalışmaz Kur'an-ı Kerim. Allah'ın birliğini ispat etmeye çalışır. Çünkü zaten Allah'ın varlığını siz nereye baksanız görürsünüz. Yani şu şişenin şurada durduğunu gördüğünüzde siz ne dersiniz? Vay be, bu şişe buraya kendisi gelmiş. Yani hani üretilmesini bir tarafa koyun. Tabi üretilmesinden alırsak bu şişe kendi kendine oluşmuş. Evren, doğa bunu yapmış.
Ondan sonra bir de kapak ayarlamış kendine. İçine de su koymuş. Kapağı kapatmış. Gelmiş masanın üstünde duruyor. Dese birisi size, o adama deli muamelesi yaparsınız değil mi? Dersiniz ki, bunu burada gördüğünüz zaman akıllı bir adam şunu sorar. Der ki, bu bir ham maddeden belli bir fabrikada üretilmiş, içine de su doldurulmuş, paketlenmiş, markete satılmış, marketten birisi satın almış, getirmiş, camiye masanın üstüne koymuş. Yani bunu buraya koyan birisi var dersiniz. Şimdi bu basit bir şişenin buraya gelmesini, burada olduğunu gördüğünüzde bunu buraya birisi koymuştur diyorsanız, ya şu evrendeki olup biten hadiseye bakar mısınız? Bu hadiselerin kendi başına olma ihtimalini düşünebilir misiniz? Yani güneşin kendi başına doğuşu, rüzgarın kendi başına esmesi, ne bileyim suyun kendi başına akması, insanın kendi başına bu hale gelmesi, yaşıyor olması, hiçbirisi, bütün bunlar kendi başına olmuştur diyebilir miyiz? Bunu diyemeyiz. Yani akıl, hiçbir bilgiye gerek yok. Akıl bize şunu söylüyor. Bir üst akıl var. Bir üst varlık var. Bütün bu aleme nizam veren, alemin işleyişini etkileyen, yöneten, yönlendiren mutlaka birisi, bir varlık var. Bu akıl buraya götürüyor. Allah'ın varlığını inkar eden birisinin konusu din değildir arkadaşlar. Tıptır. Birisi Allah'ı inkar ediyorsa o tedavi olması gerekir. Yani Allah'ın varlığını inkar etmek mümkün değildir. Allah'ın yok olduğunu söylemek sağlıklı bir durum değil. Şimdi kainatı Cenab-ı Allah yaratmış. Kainatta olup biten her bir şeyi de Allah'ın varlığına delil kılmış. Biz eşyaya, kainata, evrene baktığımızda bu evreni yaratan bir Allah olduğunu görüyoruz. Evrene gerek yok arkadaşlar. Aynanın karşısına geçin. Kendi yüzünüzü inceleyin, saçınızı inceleyin. Bu saç nereden geliyor böyle? Bizim bedenimizin içinde saç fabrikası mı var arkadaşlar? Her ay, haftada, iki haftada bir tıraş oluyorsunuz değil mi? Tırnaklarınızı haftada bir kesiyorsunuz. İçeride tırnak fabrikası mı var arkadaşlar? Nereden geliyor? Bütün bakın bilinmezlikler o kadar çok ki aynanın karşısına geçip insan kendine baktığında beni yaratan birisi var demek zorunda. Başka türlü işin içinden çıkamaz insan. O yüzden de Allah evreni yaratmış, her bir şeyi Allah'ın varlığına delil kılmış. Evrenin, kainatın merkezine de arkadaşlar insanı koymuş. O yüzden evrende, kainatta en değerli varlık insandır. En yüksek düzeyde sorumlulukla sorumlu tutulan varlık da yine insandır. Ve